Sevgili dostlar, dünyada ve Türkiye'de çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Böylesi bir dönemde Türkiye'de medyanın ne halde olduğunu biliyorsunuz. Bu özgür, bağımsız ve cesur yayınların yaygınlaşması için yayınımızı beğenmenizi, paylaşmanızı, altına yorum yazmanızı, kanala abone olmanızı rica ediyorum.
Merhabalar sevgili dostlar. Sevimsiz bir gündemle bugün karşınızdayız. Bu sözde terörsüz Türkiye gündemi başladığı günden bu yana PKK ile ilgili yapılan mücadele ya da PKK'nın saldırıları maalesef görmezden geliniyor. Hatta bu saldırılarla ilgili haber yapan siteler kapatılıyor, Twitter hesapları kapatılıyor. Yakın tarihte hatırlarsanız bir drone askere çarptı, o da öldü falan diye bir Milli Savunma Bakanı bir açıklama yapmıştı. Milli Savunma Bakanı'nın adını bilmiyorum arkadaşlar. Genelkurmay Başkanı'nın adını da bilmiyorum. Bugün basın toplantılarını izledim. Yani onların her biri çok sıradan, yani o görevlere layık olan insanlar gibi durmuyordu. Yani büyük ihtimalle her biri bir kuvvet komutanı ya da bir tanesi de Genelkurmay Başkanı'ydı. Ama emin olun hiçbirini umursamıyorum. Çünkü son derecede silik, şahsiyetsiz bir yapı haline geldi Türk Silahlı Kuvvetleri. Edilgen bir yapı haline geldi. Mesela Yeliz diye bir piç Türkiye Cumhuriyeti'ne şöyle bir savaş açtı. 1923 kanlı darbesi diyor adam. Bu darbeyle hesaplaşmadan diyor, yani Cumhuriyet'in kuruluşunu bir darbe olarak görüyor. Bu darbeyle hesaplaşmadan diyor terörsüz Türkiye falan olmaz diyor. Bu da zaten Cumhuriyet değil, çamuriyetti diyor. Şimdi ben çok merak ediyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin iç hizmet tüzüğünde görev ve sorumlulukları arasında halen büyük ihtimalle Türkiye Cumhuriyeti'ni koruma kollama gibi bir görev vardır. Şimdi bu Yeliz'e Türk Silahlı Kuvvetleri'nden herhangi bir kuvvet komutanı ya da bir paşa ya da ne bileyim Milli Savunma Bakanı bir şey söylemiş midir? Özellikle milliyetçi geçinen Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli, onun yerine İngiltere'den büyük ihtimalle atanacak olan İzzet Ulvi Yönter, sağda solda Özgür Özel dahil olmak üzere CHP'ye çatmanın dışında hiçbir işlevi fonksiyonu olmayan Edip Semih bu şeyle ilgili bir şey yapmış mıdır diye ben Twitter hesaplarına girdim. Hiçbirisinin bir paylaşımı yok arkadaşlar. Nihat Genç'le ilgili de herhangi bir paylaşımlar yok. Bu arkadaşlar sözde milliyetçi arkadaşlar.
Ama dediğim gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta kademesinden buna çok ciddi bir tepki gelmesi gerekirdi. Herhangi bir tepki geldi mi? Gelmedi arkadaşlar. AKP'nin içerisinden zayıf, cılız bir takım homurdanmalar geldi, o kadar. Evet, şimdi bu şerefsiz, şahsiyetsiz Yeliz'i, bunun adı Yeliz biliyorsunuz. Bu troll Yeliz adıyla yayın yapıyordu. Yakalandı yani. Tayyip Erdoğan'ın şoförüydü. Şoförünü işte adam milletvekili yaptı. Hani derler ya, yüz verirsin veliye gelir bilmem ne yapar halıya diye. O hesap. Öyle şahsiyetsiz biri kendi yaptığı ankette %95'i, bakın 100 bin kişi oy vermiş. Buna da reklam vermiş arkadaşlar bu arada. Yoksa bu şahsiyetsizin tweetini 100 bin kişi izlemez. Reklam vermiş. 100 bin kişiden %95'i sana katılmıyoruz. Sen şerefsiz, namussuz bir çakalsın demiş yani. Neyse bunu uzatmayalım. Bunu şunun için açtım arkadaşlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başındaki insanların silikliğini, şahsiyetsizliğini anlatmak adına açtım. Eğer onlarda birazcık şahsiyet olsaydı, teğmenleri nasıl disiplinsizlik falan gibi uyduruk bir nedenle Atatürkçü teğmenleri ordudan attılar. Madem bu kadar Atatürk duyarlılığınız var, bakın 1923 kanlı darbesi diyor. Bununla ilgili gerekeni yapın. Savcılar da bununla ilgili gerekeni yapsın. Yani siz nasıl böyle sağda solda bu Tayyip Erdoğan diktatörlüğüne karşı laf edenleri hemen içeriye atıyorsunuz, gözaltına alıyorsunuz, tutukluyorsunuz. Böyle bir laf edeni nasıl dışarıda bırakıyorsunuz siz? Evet sevgili dostlar, bugün de o adını bilmediğim, merak da etmediğim, öğrenmeye değer de bulmadığım Milli Güvenlik, Milli Savunma Bakanı'nın açıklamalarını size izleteceğim. Bu açıklamalara cevaplar vereceğiz. Bakalım neler söylemiş arkadaşlar.
Basın mensupları dün Pençe-Kilit Harekat Bölgesi'nde 28 Mayıs 2022'de şehit olan kahraman silah arkadaşımız Piyade Üsteğmen Nuri Melih Bozkurt'un aziz naaşına ulaşmak için komandolarımız tarafından.
Bakın tam 3 sene önce, hatta 3 sene 2 ay önce bir teğmen şehit oluyor. O şehidin işte 3 senede naaş kalır mı arkadaşlar? Naaş ne demektir? Yani vücut bütünlüğü bozulmamış ölüdür naaş. 3 sene naaş kalır mı ya?
3 sene de kemik bile kalmaz. Bakın özellikle de vahşi bir şeyde, mağarada, börtünün böceğin olduğu bir yerde 3 senede doğru dürüst kemik bile kalmaz. Şimdi 3 sene boyunca bunu aramamışsın ya da bulamamışsın. 3 sene sonra bir mağaraya gidiyorsun 19 tane askeri telef etme pahasına. Ya kardeşim, bu kadar mı akılsız, beyinsiz bir yapı olur? Yani sizin övündüğünüz dronlarınız var. Bir tane drone gönderin içeriye, bir görüntüye bakın, bir ne var ne yok orada. Onun bir test cihazı falan vardır büyük ihtimalle, gaz ölçüm cihazı falan vardır. Orayı şöyle baştan ayağa bir gezdirin. En kötü ihtimalle bir tane donanımlı, maskeli, elinde her şeyi olan bir askeri öncü olarak gönderin. Bu işin bahanesi mi? Arkadaşlar bakın ben artık bunların söylediğine inanmamayı ilke edindim. Çünkü her söyledikleri yalan. Hatırlarsanız bundan 2 ay önce falan bir asker drone insansız hava aracı çarpması sonucu öldü dedi adam ya. Böyle açıklama yaptı. Bu adam yaptı gene bu açıklamayı. Ya nasıl bir <laughs> mantığınız var? Yani şimdi arkadaşlar asker niye var? Asker niye var? Özellikle de bizim coğrafyamızın dışında niye var? Güya işte bizim sınır güvenliğimizi sağlamak adına var, değil mi? Yani asker kiminle mücadele ediyor arkadaşlar? Asker kimin karşısında varlık öne sürebiliyor? Teröristlerin, terör örgütlerinin, terörle mücadelenin yapı taşı asker, değil mi? Ya şimdi şu şeyi izleteceğim size 2 dakika. Buna cevap vereceğiz aynı zamanda. İçinde bakın terör kelimesi geçmiyor. Terörist kelimesi geçmiyor. Terör örgütü kelimesi geçmiyor. Terörle mücadele kelimesi geçmiyor. Hatırlayın ilk açılım sürecini. İlk açılım sürecinde de böyle yapmışlardı. Askere, polise talimat göndermişlerdi. Bu PKK'lılar sizin ananızı, avradınızı bilmem ne yapsalar dahi karışmayacaksınız bunlara demişler. Nitekim hatırlayın bir tane vali itirafta bulunmuştu. İşte bize binin üzerinde ihbar geldi. Biz bu ihbarlardan sadece 3 tanesini değerlendirdik diye. Bakın binin üzerinde ihbar geliyor. Şuraya silah gömdüler. Burada şunu yaptılar. Şurada işte şuna sabotaj yapacaklar. Şurada şunu öldürecekler diye. Binin üzerinde ihbar geliyor. 3 tanesini yapıyor. Bunu da Tayyip Erdoğan bir televizyon kanalında evet bunu ben bu talimatı verdim demişti. Yine hatırlayın o zaman Özel Paşa vardı. Necdet Özel Paşa. Ben bunu Polis Darbesi kitabımda yazmıştım arkadaşlar. Fikret Bila ile bir söyleşi yapıyor Özel Paşa. Fikret Bila işte bir soru soruyor. Ya PKK'lı teröristlere terörist dememek için adam takla atıyor ya.
Bir sayfalık bir metin var. Bir defa terörist ifadesi geçmiyor. Şöyle ifadeler kullanılıyor. Dağa kaldırılan bu gençlerimiz, kandırılan bu evlatlarımız, bilmem ne olan bu yavrucuklarımız filan böyle anlatıyor. Ya sanki 54.600 kişiyi ben öldürdüm. Bunlar da utanmadan basın açıklaması yapıyor. Bakın arkadaşlar, bu basın açıklamasına ulaşmam da çok zorlu bir süreç oldu. Genelkurmay'ın internet sitesinde yok. Milli Savunma Bakanlığı'nın internet sitesinde yok. Ya giriyorsun, duyurular, basın, şudur budur. Bakın size mesela şimdi burada ihaleler var, asker alımı şudur budur var. Kesinlikle şey yok. Yani bu şehitlerle ilgili herhangi bir şey yok. Böyle bir şehit tablosu var. Bunların üzerine gidince hepsinde aynı metin, bir tane metin girmişler. Hepsinde aynı metin yanıyor. Burada da bakın arkadaşlar. En son bildiri, bir saniye şunu büyüteyim. Şöyle. 25 Haziran bakın. Tarihe bakın, 25 Haziran. 25 Haziran'dan sonra bir şey yok yani. Genelkurmay'ın internet sitesinde yok ya. Ya sen şimdi mesela böyle bir şey olmuş. Bir olay olmuş. 12 tane asker şehit olmuş. Bu konuyla ilgili en sağlıklı bilgiyi nereden alabilirsin? Önce Genelkurmay'ın sitesine bakılır arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı bu işin garnitür tarafı, sivil tarafı. Genelkurmay Başkanlığı'nın sitesine bakılır. Genelkurmay Başkanlığı'nın sitesine baktım, yok. Arama bölümünden arattım, yok. Duyurular, basın baktım, yok. Sonra Milli Savunma Bakanı şehitlerle ilgili basın açıklaması dedim. Başka bir yerden buldum bu videoyu. Utanın. Ve lütfen dikkat edin, sonuna kadar bir defa terörist, terör, terör örgütü, terörle mücadele ifadeleri geçmiyor arkadaşlar. Sanki bu arkadaşlarımız tapu dairesinde çalışırken ölmüşler.
Bir mağarada arama, tarama faaliyetleri gerçekleştirildi. Faaliyet esnasında kahraman komandolarımız metan ve karbon monoksit gazından etkilendiler. Gazdan etkilenen ve mağaradan çıkarılan kahraman silah arkadaşlarımız derhal hastaneye sevk edildiği esnada mağarada kalan silah
Bunu anlamadım mesela. Ya gazdan etkilenen askerin yarısı gazdan etkilenir de öbür yarısının gaza karşı aşısı mı var? Boşaltsana kardeşim artık orayı. Boşalt, bütün askerleri göndersene hastaneye.
Gazdan şunlar etkilendi diye onları hastaneye göndermişler. Diğer askerleri halen mağarada tutmuşlar.
Arkadaşlarımız için AFAD ve Türkiye Kömür İşletmeleri Tahlisiye ekipleriyle koordineli bir şekilde kapsamlı bir çalışmada başlatılmıştır.
Bakın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin getirildiği aciz duruma bakın. Yani sen Türk Silahlı Kuvvetleri'sin ya. Senin 2000 yıllık tarihin var ya. Ya kardeşim sen o coğrafyada mağaralarla şununla bununla yoğun olarak ilişki içerisinde olan bir yapısın. Senin bir mağaraya girerken o mağarada gaz mı var, bir tehdit mi var? Bir de metan gazı arkadaşlar tüp gaz gibi düşünün. Kokar bariz yani. Karbon monoksit de öyledir. Yani böyle nefes alıp verirken hissedersiniz onu. Yani böyle bir ortamda gaz maskesi falan olmadan, herhangi bir donanım olmadan çıplak askeri sen oraya gönderiyorsun. Ondan sonra acizliğe bak, kömür işletmesinden şundan bundan yardım istiyorsun.
Bu elim hadise sonucu maalesef 12 kahraman silah arkadaşımız şehit oldu.
Bakın altını çize çize kahraman diyor. O 3 yıl önce ölen şeyi de yine böyle kutsallaştırarak, yani bu pozisyonuna anlam vermek adına yüceltiyor. Çok mutlaka yücedir şehidimiz. Ama şu düştüğü acizlikten kurtulabilmek adına daha fazla yüceltiyor. Bakın dinleyin.
Daha önce şehit olan silah arkadaşımızın aziz naaşına
Bakın aziz naaşına, ya ne naaşı kardeşim? 38 ay olmuş. 3 yıl 2 ay olmuş öleli. Kemiklerine de bari. Yani şimdi onun vücut bütünlüğü kalır mı? Salak mı zannediyorsunuz bizi ya?
ulaşma gibi ulvi bir görevde
Bakın onun aziz naaşına ulaşma gibi ulvi bir görev diyor. Yani terörle mücadele yok, şu yok, bu yok. Zaten o arkadaş da sütçüydü, oraya süt götürmüştü, öyle ölmüştü değil mi? Onu da öyle söyleyelim. Evet.
gösterilen büyük cesaret ve fedakarlık,
Bakın ya bir mağaraya, boş bir mağaraya girerken hangi cesaretten, hangi fedakarlıktan bahsediyorsun kardeşim? Bir de iki ucunun açık olduğu söylenen bir mağarada o kadar gaz birikir mi? Hadi birikti diyelim. Bunu oraya giren insanlar görmez mi? Hissetmez mi? Koklamaz mı?
Türk ordusundaki silah arkadaşlığının tarihe geçen emsalsiz örneklerinden birisini
Kurtuluş Savaşı verdiler. Yani 3 yıl önce katledilen bir arkadaşlarının, silah arkadaşlarının, özür dileyerek söylüyorum, kemiklerini toplamak için giden insanları Kurtuluş Savaşı vermiş ve başarılı olmuş gibi anlatıyor adam.
teşkil etmiştir. Acımız büyük ve hislerimiz tarifsizdir.
Yalancısın. Yani o kadar ya şu yüzlere bir bakın arkadaşlar ya. Allah aşkına şunu büyüteyim. Şuraya bir bakın ya. Bunlar hani şu andaki anladığım kadarıyla bizim komuta kadememiz. Yani şu tamam anladık, havacı, hava kuvvetleri komutanıdır büyük ihtimalle. Arkadaşlar ya, aklımızla alay etmeyin ya.
Yüreğimiz dağlansa da biliyoruz ki aziz şehitlerimiz, milletimizin özgürlük ve bağımsızlığının simgesi olarak şanlı tarihimizin en müstesna köşesinde daima yer alacaklardır.
Tabii çünkü özgürlük ve bağımsızlık mücadelesi veriyorlardı. Kurtuluş Savaşı mücadelesi veriyorlardı. Onun için böyle diyorsunuz değil mi?
Bizler de şehitlerimizin kıymetli hatıralarını her zaman minnetle yaşatacak, fedakarlıklarını daima şükranla yad edeceğiz. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olay, başlattığımız idari tahkikat ile en ince ayrıntısına kadar incelenecektir.
Kesin incelenir. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyen teğmenleri attığınız gibi kesin bunun sorumlularını da atarsınız ordudan.
Bu vesileyle aziz şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, kederli aileleriyle Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve asil milletimize başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Şehitlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun. Türk Silahlı Kuvvetleri aynı azim ve kararlılıkla faaliyetlerine devam
Faaliyetleri ne acaba?
mensupları dün Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin faaliyeti ne acaba? Faaliyetlerine devam ederken hangi faaliyetten bahsediyorsunuz mesela? Ya orada Türk Silahlı Kuvvetleri terörle mücadeleye kaldığı yerden devam edecek desene kardeşim. Ne faaliyetinden bahsediyorsun sen? Sosyal Faaliyet Derneği misin sen? Hangi faaliyetten bahsediyorsun? Ya bu kadar pişkinlik görmedim hakikaten ha. Yemin ediyorum sinirlendim. Neyse dostlar, esenlikler diliyorum.
Sevgili dostlar, dünyada ve Türkiye'de çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Böylesi bir dönemde Türkiye'de medyanın ne halde olduğunu biliyorsunuz. Bu özgür, bağımsız ve cesur yayınların yaygınlaşması için yayınımızı beğenmenizi, paylaşmanızı, altına yorum yazmanızı, kanala abone olmanızı rica ediyorum.